Buradaki 4 tane Amerikan üssü var ve şuradaki IŞİD bölgesine hiçbir şey yapmıyor. Gerçekten bu sizce mantıklı mı arkadaşlar? Tabii ki de bunlar hepsi Amerikan adamları. Hoş geldiniz. Sizlere Suriye'deki son durumu anlatacağız. Bu haritayı bizlere sağlayan suriyegündemi.com'a teşekkür ediyoruz. Evet, bilindiği gibi ABD ile SDG, yani sözde SDG diyorlar arkadaşlar. Bildiğiniz PKK, YPG hepsi aynı şey bunların. Petrol anlaşması yaptı bilindiği gibi. Bunun nihai hedefi orta vadede meşrulaşacak bir YPG bölgesi olduğu konuşuluyor. Yani teröristler burada Amerika ile anlaşmış, sözde bir devlet kuracaklarmış. Harita üzerinden sizlere son durumu aktaracağız. 25 Ağustos itibariyle Deyrizor ve çevresindeki aşiretlerden önce biraz bahsetmek istiyoruz. Burada çok sayıda aşiret var arkadaşlar. Şu renkte olan aşiretlerin biz Akaydat aşireti olduğunu söyleyebiliriz. Bütün aşiretlerden bahsedeceğim. <clears throat> Eğer sıkılan varsa ileriye alabilir. Şuradaki turuncu kısım ise arkadaşlar Baggara aşireti. Bunun Baggara aşireti olduğunu söyleyebiliriz. Dikkat ederseniz burada büyük bir çoğunluğun tabii ki de Akaydat aşiretine bağlı olduğunu söyleyebiliriz. Hatta şurada ilginç bir nokta var. Bakın tamamen Akaydat aşiretine bağlıyken şurada bir noktanın Baggara aşiretine bağlı olduğunu görüyoruz. Evet, bunun dışında sarı renkle gösterilen aşiret ise burada da görüldüğü gibi Abid aşireti. Bu da aşağılarda özellikle az bir bölgede var. Evet, turkuaz renkteki aşirette Kulayın aşireti. Şöyle gösterelim nerelerde olduğunu. Bu da El Suvar, Deyrizor, Mavadin gibi bölgelerde var şu anlık. Bir diğer aşiret Şamar aşireti. O da şu an burada hüküm sürüyor. Birazdan şu bölgelerden, diğer bölgelerden bahsedeceğiz. Rejimden, PKK'dan, DAEŞ'ten hepsinden bahsedeceğiz. Evet, çok fazla aslında hepsini tek tek saymaya gerek yok. Genel olarak söyleyelim. Akaydat aşireti, Baggar aşireti, Abid aşireti, Kulayın aşireti var. Şammar aşireti var ve Zubeyt aşireti var. Zubeyt aşireti şurada sadece. Bunun dışında Duleym aşireti ve Cabur aşiretinin olduğunu söyleyebiliriz. Şunun dışında burası arkadaşlar Tay aşiretine bağlı. Yine Ebu Saraya aşireti de şurada var. Yine El Rifai aşireti de kırmızı renk ile gösterilen kısımlar. Ve şu renk ile gösterilen kısım ise arkadaşlar, şu renklerle gösterilen kısım çeşitli Arap aşiret grupları. Yani şöyle bir yaklaşım oluşmasın kafanızda, bunların hepsi terörist. Hayır, burada daha çok Araplar yaşıyor. Bilindiği gibi Amerika ile beraber bu teröristler Arapları buradan sürgün edip oradaki terörist Kürtleri buraya getirmeye çalışıyor. Şunu da karıştırmayın, her Kürt terörist diye bir şey yok. Terörist Kürtleri buraya getirmeye çalışıyor. Yani YPG'yi destekleyenleri buraya getirmeye çalışıyor. Bu yüzden aşiret haritasını anlamak aslında oldukça önemli. Burada tabii ki arkadaşlar rejim güçleri de bulunmakta. Şu kısım şöyle çizelim. Şu kısım tamamen rejim güçleri. Yani şu taralı alan içerisinde kalan kısmın rejim güçleri olduğunu söyleyebiliriz. Bunun dışında YPG'nin hakim olduğu bölgelerde şu kısımlar arkadaşlar.
Bilindiği gibi Rakka IŞİD'den temizlenmişti ve YPG verilmişti ama sözde temizlenmişti arkadaşlar. Savaşmadan karşılıklı anlaşmayla Amerika bir terör örgütüne dedi ki sen çekil, diğerini yerleştirdi oraya. Her zaman bu tarz şeyler yapılır bilindiği gibi. Evet, şurada da DAEŞ'in olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Burada da DAEŞ teröristleri bulunmaktadır. Yani çok büyük bir kısımda aşiretler yok. Dar bir kısımda ince bir hat şeklinde aşiretler var. Bölgenin neredeyse %80'lik bir kısmında teröristlerin olduğunu söyleyebiliriz. Bu Deir Zor çevresindeki aşiretler ve terörist gruplardan bahsettiğimiz harita. Bitti mi? Tabii ki de bitmedi arkadaşlar. Bir bölgede petrol varsa oraya hemen Rusya gelir. Rusyasız olur mu? Petrol nerede? Rusya orada. Şimdi görüyorsunuz dediğimiz gibi bu kısım rejime ait. Sarı kısım YPG'ye ait. Onlar SDG diyor. Biz PKK diyoruz. Hepsi aynı şey arkadaşlar. Bunun hiçbir önemi yok. Hepsi PKK bunların. Ve DAEŞ'i görüyorsunuz. Şimdi gelelim petrol sahalarına. Dikkat edin arkadaşlar. Öncelikle Amerika Birleşik Devletleri'nin bayraklarını görüyorsunuz haritada. Şöyle gösterelim. 1, 2, 3 tane var. Bunun dışında şurada bir tane daha var. 4. Evet, başka görmüyoruz. Yani burada bu ABD bayrakları ne anlamı geliyor? Onu söyleyelim. Amerika Birleşik Devletleri'ne ait askeri üsleri burada görüyorsunuz. Yani ABD nerede petrol varsa oraya gelmiş bir askeri üs kurmuş. Yani bir tane de kurmamış. Bakın burası aslında çok küçük bir bölge. Böyle map'te büyük gözüktüğüne bakmayın. Çok küçük bir alan. Ama bu küçük bir alana göre 4 tane askeri üs kurulmuş. Düşünün yani. Tabii ki de sadece Amerika mı kurar? Hayır. Burada da bir Rus üssünü görüyorsunuz. Fakat ilginç bir durum var arkadaşlar. Burada dikkat ederseniz taralı bir kısım var. Bu aslında rejim olarak geçmiyor. Rejimin üzerinde dikkat ederseniz yeşil çizgiler çizilmiş. Bunun anlamı İran destekli Şii teröristlerin operasyon alanları olduğu anlamına geliyor. Yani burada İran destekli Şiiler var ve Rusya onların gözü önünde arkadaşlar görüldüğü gibi Rus üssü kurmuş. Yani İran'la Rusya'nın zaten Suriye'de işbirliği yaptığını biliyorduk. Bu da böylelikle belgelenmiş oluyor. Dikkat ederseniz arkadaşlar buradakilerin DAEŞ falan umurunda değil. Sadece petrol bunların tek derdi arkadaşlar. Yani oradaki bölgeyi DAEŞ'ten temizleyeyim, halkı rahatlatayım gibi bir şey kesinlikle yok. Sadece petrol bölgelerine odaklanmışlar. Buradaki 4 tane Amerikan üssü var ve şuradaki IŞİD bölgesine hiçbir şey yapmıyor. Gerçekten bu sizce mantıklı mı arkadaşlar? Tabii ki de bunlar hepsi Amerikan adamları. DAEŞ'i kuran da o, yani DAEŞ'le işte aynı şey zaten. PKK, YPG destekleyen de o, Rusya ile beraber bunlar hain devletler. Şimdi diğer bayraklardan da sizlere bahsetmek istiyorum. Daha doğrusu diğer noktalardan diyelim. Şöyle arkadaşlar, burada farklı farklı çeşitli güçler bulunmakta. Bunlar neler derseniz Devrim Muhafızları Ordusu burada var arkadaşlar. İran'ın, Lübnan Hizbullah'ı, İmam Ali Tugay'ı, Suriye Hizbullah'ı, Liva İmam El Bekir güçleri, Fethi Minyum Tugay'ı, Harekat El Abdal güçleri burada bulunmakta.
Şu sarıdan bahsedelim mesela. Bu sarıda ne var? Lübnan Hizbullah'ı var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Amerikan üssünün dibinde. Amerika bir şey yapıyor mu? Yapmıyor buna. Çünkü bunlar birbirleriyle iyi geçiniyor. Şurada Lübnan Hizbullah'ı var. Şurada Lübnan Hizbullah'ı var ve şurada da var. Daha çok aşağıda güçlerin toplandığını da görüyorsunuz dikkat ederseniz. Yani Amerika burayı resmen kendi başına sahiplenmiş. Buraya çok fazla bir şey sokmuyor. Şu kırmızı ne derseniz siz zaten tahmin etmişsinizdir. Burada Lübnan Hizbullah'ı varsa burada ne olacaktır bunların çatışmaması için? Suriye Hizbullah'ı burada bulunmaktadır arkadaşlar. Kırmızı renkte gösterilen kısımda Suriye Hizbullah'ıdır. Bundan bahsettik. Şimdi şu noktadan bahsedelim. Bu noktada ne var derseniz burada da arkadaşlar Liva İmam El Bekir güçleri bulunmakta. Yine benzer şekilde yeşil noktada ise İmam Ali Tugay'ın bulunduğunu sizlere söyleyebiliriz. Yine şurada bakın siyahla gözüküyor mu bilmiyorum. Devrim Muhafızları ordusu da bu noktada bulunmaktadır. Şöyle biraz artık aşağılara doğru inelim isterseniz. Dediğimiz gibi sarılar Lübnan Hizbullah'ı. Burada yeşiller İmam Ali Tugay'ı. Yani bu teröristlerin aslında hepsi birbirleriyle böyle iç içe yaşıyor arkadaşlar. Görüldüğü gibi herhangi bir çatışma falan yok aralarında. Bunun dışında şu renk Fethi Minyum Tugay'ı. Yine beyaz renkte gösterilen kısımlar var arkadaşlar. Bunlar da Hareket El Aptal olarak geçiyor. Şu şekilde görüyorsunuz. Benzer şekilde yeşiller dediğimiz gibi İmam Ali Tugay'ı. Şurada da Liva İmam El Bekir'i görüyorsunuz. Evet, dediğimiz gibi Suriye'de durum bu arkadaşlar. Yani Amerika ve Rusya'nın teröristlere karşı hiçbir şey yapmadığını, hatta onlarla beraber hareket ettiğini, Amerika'nın dibi başında Hizbullah'ın olduğunu ve Amerika'nın elini bile oynatmadığını görüyoruz. Gerçekten inanılmaz. Evet, bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Dediğimiz gibi bu gündemi suriyegündemi.com'dan aldık. Kaynak belirtmek şartıyla paylaşmamız serbest. Teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.